Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Aslan. Umarım sesim net geliyordur. Aman abla. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün yine böyle motosikletimle dışarı çıktım. Sabah otuz beş dereceydi, hiç çıkamadım. Motor üzerinde durulmuyordu. Sabah bir denize gittim geldim. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Bu arada Instagram'ım yanında çıkıyor adreste Furkan A Aslan. İsterseniz beni oradan takip edebilirsiniz. Videoya başlamadan önce de kanalıma lütfen abone olun arkadaşlar. dört yüz abonem var bakın, para kazanmaya başlamam için bin abone olması gerekiyor. İzlenmelerim yüksek ama bin aboneye ulaşamadığım için henüz şu anda para kazanamıyorum. Ee, en azından bir benzin param çıksın. Siz de destek olun. Ahmet ne yapıyorsun? <laughs> Hadi kalkam.
Abi videoda mısın?
Şu an videodayım.
Ee, YouTube'a vereceğim. YouTube'a şey yapacağım mı?
Atacağım.
Ee, kanalın ne abi? Bir dursan versen olur mu?
Olur Furkan Aslan. Dur şurada durayım.
Yok abi, ben bundan şey yapayım, yoksa şey olmaz.
Sen tatile mi geldin buraya?
Evet abi.
Kiraladın mı şeyini?
Evet.
İstiyorsan arkama alırdım seni ama dakikan biter senin.
Bu şey.
Kiralık. Ha, dakikanı da tutuyorsun buradan.
Hı hı.
Şunu şöyle şuraya alayım. Furkan Aslan yazarsam ben çıkarım.
Şimdi ben video çıkacağım değil mi?
Atacağım seni videoda. Neydi senin ismin?
Ee, Baran Keskin.
Baran Keskin. Bak bu benim.
Kaç abonem var?
dört yüz dokuz daha bir aydır çekiyorum ama bayağı bir izlenmem var yani. Bak dün at, dört gün önce attım bin beş yüz izlenme. Şöyle göstereyim, bin izlenme. Popüler videolarıma bakalım. Bak on altı bin, on bir bin, on bir bin, on bin, yedi, tek teker.
Oo. Şu an ne videosu çekiyorsun?
Şu anda Akçay Altınok'ta geziyorum öylesine. Pek video çekmiyorum. Önüme çıkarsa atacağım ama seni. Tamam mı? Görüşürüz. Kendine iyi bak. Gerçekten tam yirmi dokuz derece. Tam bir motor havası. Dayı ne yapıyorsun? Düşeceksin öleceksin ya.
seksen bin lira diyorlar bir danaya. Öyle zayıf danalar altmış bin lira, elli bin lira. Hayvan piyasası da uçmuş artık. Ulan abi. Abi!
Geri zekalıyı görüyor musun? Abi ne yapıyorsun ya? Şapka uğruna öldürtecekti kendini. Güre'ye geldim. Bakın burada güzel güzel atlamalık yerler de var. Burası tabii otelin ama yine atlayabilirsiniz. Yani kimse size burada niye atlıyorsun diye bir şey söylemez. Güre Venice Otel'in burası. Denizler halka açık alanlardır. Kimse kısıtlayamaz denizler ve plajları. Sadece adam oraya bir iskele yaptıysa ona karışabilir yani. Yoksa kimse denize girmenize karışamaz burada. Kapalılara özel plaj var bu arada burada. Biz bir gün böyle okuldan kaçmıştık lise zamanı. İki tane duba oluyor arkadaşlar böyle denizin içinde. Bir tanesinde yatak, yani dubadan kastım yatak. Bir tanesi kapalılara özelmiş, bir tanesi de erkeklere özelmiş. Erkekler girebiliyormuş, bir tarafı kapalılara özel, özelmiş. Biz de diğer tarafta erkekler hep olduğu için biz de arkadaşlarla yüzüyoruz, tamam mı? Haldır huldur yüzüyoruz. E niye? İlerideki şey yatak boş diye. Abi biz oraya geldik, kadınlar bize hep kıyıdan bize bakıyorlar yani. Hep bize bakıyorlar. Biz de anlamıyoruz ki, biz de bizim arkadaş da diyor ki bizi kesiyorlar kanka diyor. Halbuki biz adamların yerine konmuşuz. Sonra bizi uyarlar orası kapalıların diye, siz ne yapıyorsunuz diye. Öyle bir kendimize geldik yani. Bu da buranın ya- meşhur yanıyor amcası. Mecit Usta'ymış. Pardon. Burada bir tane meşhur yanıyor amca var. Yanıyor, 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 yanıyor diye bağırıyor amcamız. Bir meşhur amcamız daha vardı. O fenomen oldu. Artık görmüyorum onu. Şey diyordu işte, pamuk şeker satıyordu. yirmi dokuz harf vitamini var bunda. A, B, C, D, E, F, G, yumuşak Y, Y, U, X, W, Q. Hacıya hocaya, karıya kocaya, evde kalmışlara, koca bulamamışlara, her kesime helva, helva diye bağırıyordu. Hülya Avşar'ı güzelleştiren, Sabancı'yı zenginleştiren, her kesimi güzelleştiren helva, helva. Giderken de şey diyor, bakın gidiyorum buralardan diyor, arkamdan çok bağırırsınız, duymam etmem. Sonra ben almadım. Yok ben duymadım, vay ben bilmedim, anam hasta, babam yedi pasta. Bu böyle manileri var arkadaşlar, ezberlemişim artık, o kadar çok dinledim ki adamı.
Elektrikli bisiklet duruyor. Plakalı adam gidiyor. Merhaba abi. Nasılsın abi?
İyi iyi.
İyisin değil mi? İlaç mı abi onlar? İlaç mı onlar?
İlaç ilaç.
Geçmiş olsun abi.
Katrak göz tansiyonu çevirdi. Tansiyondan sonra görmüyor.
Geçmiş olsun.
Tedavisi de yok.
Yok değil mi?
Şu an gözle idare ediyor. Yaşı yetmiş beş yetmiş altı.
Maşallah öyle deme.
Ama daha çalışıyorum.
yetmiş beş yetmiş altı yaşındayım diyor, daha çalışıyorum diyor. Gözlerinde sıkıntı varmış. Tedavisi de yokmuş yani. Ne diyebilirsin ki? Geçmiş olsun diyeceğim. Dayıcım geçmiş olsun. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.